Şöyle mumların altında kışın şömineyi de yakıyordur böyle. Burada ortamın verdiği ilhamla işte resimler malum zaten. Değil mi yakışıklım? Değil mi? Burası da başka bir çalışma odası. Burada da şöyle şeyler koymuşlar. Tabii bunlar hepsi önceden kalma mı bilmiyorum. Ama ortam o kadar etkileyici ki hiçbir müzede bu kadar etkilenmedim. Burası da buranın yemek alanı galiba. Böyle her odada kocaman kocaman şömineler var yalnız. Çok güzel. <laughs> Şuraya şöyle sarımsaklar falan asmışlar. Çok tatlı görünüyor ortam. Canım yanımdan ayrılma, olur mu?
Anne.
Dur.
Mekanizması. Sağ iki teker aynı anda dönüyor, sol iki teker aynı anda olduğu yerde dönebiliyor o yüzden.
Hı hı.
Burada da topları var o. Bu mekanizma diye bu taşıyor.
Hı.
Burada da muhtemelen insanlar durup buradan ateş ediyorlar.
Tank.
Hmm. Bak gösteriyor.
Bu ne? Burada ne var Mikail? Mahzen mi burası? Bu ne? Suzuşum da burada geziyor. <laughs> Değil mi abisi?
Evet.
Orayı görmedik oğlum. <laughs> Gel Mikail.
Şuraya gidelim.
Gidelim. Mikail. Şimdi düşün oğlum.
Burada yaşıyor.
Leonardo da Vinci buralarda basmış, yürümüş, adımlamış buraları.